Lübnan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Mersin'e giden ancak olumsuz hava koşulları nedeniyle Silifke ilçesindeki Taşucu Limanı açıklarında bekleyen 5 feribottan yolcuların büyük kısmının bulunduğu 3'ü Mersin Limanı'na dün gece gitti. Alınan bilgiye göre olumsuz hava koşullarının dün de sürmesi nedeniyle Taşucu Limanı'na yanaşamayan ve içinde yaklaşık 1000 kişinin bulunduğu feribotlardan 3'ü Mersin Valiliği koordinesinde Mersin Limanı'na yönlendirildi. Limana ilk olarak gelen ve Lübnan'dan çarşamba günü yola çıkan Med Star adlı feribotta bulunan 350 kişi görevliler tarafından tahliye edildi. Fırtına nedeniyle önceki akşam Silifke'ye inemeyen ve yeni yıla liman açıklarında feribotta giren yolcular karaya ayak basar basmaz büyük sevinç yaşadı. Aralarında çok sayıda çocuğun da bulunduğu yolcular burada kendilerini bekleyen otobüslerle limandan alındı. Gemide bulunan tır şoförü Mehmet Berk gazetecilere yaptığı açıklamada hava şartlarının olumsuz gitmesi dolayısıyla uzun süre açıkta beklediklerini belirtti. Berk, "Çok sayıda yolcu vardı, bazılarını yer yer sakinleştirmek zorunda kaldık. Yeni yıla da gemide girdik. Evimizde geçirmek istiyorduk ama kısmet olmadı. Farklı bir yılbaşı oldu" dedi. Bu feribotun ardından Kuzey Kıbrıs'tan yolcu taşıyan Lady Su feribotundaki yolcular da limana ulaştı. Lübnan'dan gelen bir başka feribot olan Via Mari'deki yolcular da limana çıktı. Lübnan ve Kuzey Kıbrıs'tan Mersin'e yolcu taşımacılığı yapan 5 feribot önceki akşam fırtına nedeniyle Mersin'in Silifke ilçesindeki Taşucu limanına yanaşamamış, hava şartları ilçede dün de düzelmeyince yolcuların büyük bölümünün bulunduğu 3 feribot öğle saatlerinde Mersin limanına yönlendirilmişti.